Dostlar merhaba. Tam sayılarda dört işlem içeren sorularda nereden başlayacağımıza karar veremiyorsak bilmemiz gereken şey çarpma ve bölmenin solundaki ve sağındakine tutkal gibi yapıştığı gerçeği. Hemen buradan yola çıkarak öncelikle buraları yapmamız gerektiğini anlayabiliriz. dört kere beş yirmi. altmışı on beşe böldüğümüz zaman da dört kere olduğunu bileceğiz. Sonrasında yapmamız gereken sayıları aşağı olduğu gibi indiriyoruz. İşaretleri de olduğu gibi önlerine alacağız. yirmi dördü indirdik. Şuradan eksi geliyor. Buradan artımız geldi. Burada da eksi dokuzumuz var. Soldan başlayarak yavaş yavaş yapmaya başlıyoruz. Güne yirmi dört lirayla başladık. yirmi lira bir alacaklı geldi. dört liraya düştük. Sırasıyla davet ediyoruz. Artı dört gelsin önce. dört lira paramız var. Bir yerden dört lira daha geldi. sekiz liramız var. Şimdi eksi dokuzu davet edelim. sekiz lira paramız var. Ama alacaklı dokuz lira istiyor. Bunu verecek paramız yok. sekiz lirasını al. bir lirasını sonra öderiz diyoruz. Eksi bir lirayla günü kapatıyoruz.